Oturabilirim değil mi?
Oturdum bile.
Çok cesursun.
Neden?
İkimiz de çok tehlikeli bir yerde duruyoruz.
Benim hoşuma gidiyor.
Yeniden yürümeye başlayan biri için fazla riskli değil mi burası?
Sen beni hiç tanımıyorsun demek ki.
Evet. Ve bu beni delirtiyor.
Neden?
Çünkü ben bir şey algılayamadığım zaman deliriyorum Leyla. Biliyor musun? Bütün hayatımı esir alır. Ondan başka bir şey düşünemem. Tıpkı şu anda senin neyin peşinde olduğunu düşündüğüm gibi. Gerçekten merak ediyorum. Neden bizi ihbar etmedin? Sana bu kadar büyük zarar veren insanları hapse göndermemekte kalmadın. Bir de yanımızdasın. Kanat bile beni sırtımdan bıçaklamışken sen sussun. Neden?
Çünkü ben sevdiklerimi satmam Aziz. Onların sevdiklerini de.
Peki o seni satarsa?
Kanat mı? Öyle bir şey olmayacak.
O zaman Ekim ve Kanat ilişkisi bitti diyorsun. Öyle mi?
Bitti. Onlar tarih oldu. Ben yaptım. Şimdi sırada diğeri var.
Melisa'yı tahtından düşürmekte diyorsun ha? Yani Melisa biraz iddialı bir hedef değil mi? Ha tabii gözün o kadar yukarıdaysa bilemem de.
Ben yüksekten hiç korkmam Aziz.
Her zaman en tepeye ulaşırım.
Senin bu hırsların yoksunluktan geliyor diyebilir miyiz?
İnsan yürüyemediği zaman koşmak istiyor. Çok aç kaldığı zaman böyle mide fesadı geçirene kadar yemek yemek istiyor. Benim özgürlüğe ulaşmak için önce uçmam gerekir.
Abartma istersen. Düşeceksin.
Ben değil, Melisa düşecek. Neden biliyor musun? Çünkü o kız sevgiye aç. Muhtaç. Onu elde etmek için gözü hiçbir şey görmüyor.
Peki ya sen? Seni diğerlerinden farklı kılan ne? Sen de Kanat'ın sevgisine aç değil misin?
Değilim. Benimki farklı. Ben onu cebimde bilip sahip olmadığımı fark ettiğimde öfke nöbetine girmiyorum. Ben bazen bekliyorum. Bekliyorum. Ama vakti geldiğinde onun için gerçekten savaşıyorum. Tıpkı ayağa kalkmak için savaştığım gibi.
Sen de en az benim kadar tehlikelisin.
İsteseydim Melisa'yı çoktan bitirmiştim.
İnanırım.
Dahasına da inan. Melisa sahip olduğu her şeyi tek tek kaybedecek. Ama öyle bir anda değil. Yavaş yavaş. Benim onunla işim bittiği zaman aklınızda kalan tek şey onun bana karşı nasıl ezildiği, nasıl kaybettiği olacak.
Bir planın var o zaman.
Var. Bana ne yaptıysa ona aynısını yapacağım.